Yüce Kulina, İksir işe yaradı. İksir işe yaradı. Çok teşekkür ederim.
Ne sandın küçüğüm? İksir hazırlama konusunda bir numarayım ben. Ay, oyuncak hazırlama dergisine haftalık iksir tarifleri mi versem acaba? Ay neyse. Asıl macera bundan sonra başlıyor senin için Nana.
Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Çekirdek var mı Kulina?
İksir işe yaramış olamaz. Ama dur bir dakika. İksir Nana'da işe yaradıysa bende de yarayacak demektir.
Of, çok yorgunum. Ay biraz dinlensem iyi olacak. Ay.
Ben de güzellik uykusuna yatayım bari.
Hı, çirkin şey.
Aynaya bak, aynaya bak.
Seni bir kurbağaya çevirmemi istemiyorsan kapa çeneni ve hemen uyu.
Olur olur, bal gibi olur.
Ay olamaz.
Oh, oh.
Sen de kimsin?
Şşt, sessiz ol. Her şeyi anlatacağım, söz veriyorum.
Makbuş!
Yağmur sussana, duyamıyorum. Yağmur, şş, harika bir rüya görüyorum. Beni uyandırma.
Rüya değil gerçek. Baksana odamızda biri var.
Ah ne güzel bir kızdı.
Emre. Ya Emre uyansana ya, baksana ya.
Aa, rüya değilmiş. Sen de kimsin?
Şşt, lütfen sessiz olun, duyacaklar şimdi lütfen.
Yağmur, Yağmur koş babamı çağır.
Baba!
Dur Yağmur dur. Şşt.
Çekil, çekil.
Bir dakika bir dakika. Makbuş'un huzur evine gitmesini istemiyorsanız lütfen beni dinleyin, dikkatli dinleyin, yalvarıyorum.
Sen Makbuş'u nereden tanıyorsun?
Çok eskiden, o daha küçücük bir kızken ben onun bez bebeğiydim. Adım Nana, oyuncaklar ülkesinden geliyorum.
Ne?
Ne?
Hı hı. Hı
Yani Makbuş küçük bir çocukken sen onun bez bebeğiydin.
hı.
Sonra oyuncaklar ülkesinde yüzüncü doğum gününde insan olmayı diledin.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da sihirli ekrandan Makbuş izledin ve zor durumda olduğunu görünce buraya gelmek istedin.
Hı hı. İşte aynen böyle oldu.
Ne yani, sen şimdi yüz yaşında mısın?
Hı hı, evet.
Bu Harry Potter'dan bile daha inanılmaz bir hikaye.
Belki de sen bir hırsızsın.
Şşş, bir dakika. Şşş, şşş, bir dakika. Dün gece yatağında bir mucize olması için dua etmemiş miydin Yağmur?
Ettim, sen nereden biliyorsun?
Hı. Peki sen Emre? Özge'ye vurmadığın halde ceza aldın, öyle değil mi?
Özge'yi de mi tanıyorsun?
Tabii ki. Sihirli ekrandan her şeyi izledim.
Oyuncaklar ülkesinde sihir mi var?
Elbette.
Tamam buldum. O zaman bize bir sihir yap da sana inanalım.
Yani sihir yapmada inanılmaz ki.
Aa, bundan kolay ne var? Bekleyin. İzleyin.
Hani ben bir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Bir saniye, heyecanlandım ben.
Hı hı hı. Ben hiçbir şey göremedim şu ana kadar.
Kulina! Kulina! Olmuyor, yapamıyorum.
Abi Kulina ne?
Neden olmuyor anlamıyorum. Hı.
Hokus pokus falan desene. Yani şöyle filan yap yani.
Sen bir yalancısın.
Ah! Ah, Emre gel buraya.
Baba!
Ah!
Makbuş!
Lütfen onu durdur. Yalvarıyorum sana Makbuş için.
Sana neden inanalım?
Makbuş anneniz Hülya'ya da bakmıştı, öyle değil mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Bana inan Yağmur. Lütfen. Hadi durdur onu, koş. Hadi canım, hadi. Uf.
Emre! Emre bir dakika.
Ne var?
Ya gerçekten doğruysa? Bak annemiz de biliyor.
Saçmalama Yağmur. Sihirlerle ilgili filmleri izleye izleye sen de.
Ne olur ona bir şans verelim.
Verdik ve sihir yapamadı, görmedin mi?
Buldum. Makbuş'a küçükken bir bez bebeğinin olup olmadığını soralım. Eğer var derse ona bir şans daha verelim.
Ya hırsızsa, ya dolandırıcıysa, ya çocukları öldüren seri bir katilse?
Sen de çok polisli film izliyorsun. Hiç katile benziyor mu yani?
Tamam Makbuş eğer bebek falan hatırlamazsa hemen babamı söyleyeceğiz.
Anlaştık. Makbuş, bu senin valizin mi?
Makbuş, bu senin valizin mi? Ya.
Ah, canım canım.
Gitme Makbuş, lütfen gitme.
Yani gerçekten gidecek misin?
Gel bakalım benim aslan oğlum.
Hadi bir tane.
Ya baba ya, Makbuş gitmesin.
Ben de istemiyorum ama kararını vermiş oğlum.
Heh.
Ya lütfen gitmesin.
Beni ziyarete gelirsiniz evladım. Ben de gelirim arada sırada. Tamamen kopmuyoruz evladım.
Ya baba of, gitmesin.
Ben orada çok mutlu olacağım.
Orada mutlu değil misin yani?
Mutluyum tabii ama ben...
Hadi kahvaltınıza başlayın. Okula geç kalacaksınız. E daha giyinmemişsiniz bile. Hadi bunları akşama konuşuruz.
Hadi sorsana.
Tamam da patlıcan mı sorayım?
Ne bileyim sor işte. Yoksa babama söyleyeceğim. Ya şimdi yukarıda evi soyuyorsa?
Çocuklar fısıldaşmayı bırakın da kahvaltınızı yapın. Hadi bakalım.
Makbuş,
Efendim cidden biyim.
senin küçükken oyuncağın var mıydı?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Nerede evladım? Bizim zamanımızda sizin gibi miydi? Oyuncak filan hak getire.
Gördün mü? Baba, baba sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Yukarıda şey var.
Ne varmış yukarıda?
Bez bebek. Sadece küçük bir bez bebeğim vardı.
Aa,
Onu yanımdan hiç ayırmazdım.
Bez bebek mi?
bez bebek mi?
Evet, tıpkı dün akşam senin yanına koyduğum bez bebek gibi.
Sen benim yanıma dün gece bez bebek mi koydun?
Gerçek mi?
Dün gece kapının önünde buldum çitlenmeyeyim. Senin değil miydi o bebek?
Ben şey...
Hoppala. Makbuş Sultan, kapının önünde bulduğun bez bebeği Yağmur'un yanına mı koydun?
Ne bileyim evladım, tanıdık geldi. Ben onu Yağmur'un sanmıştım.
Bırakın bebeği de iki lokma bir şeyler yiyin. Geç kalacaksınız. Simge de neredeyse gelir.
Oh Yüce Kulina. Nihayet sesimi duyabildin. Çocuklar bana inanmıyorlar. Sihir yapmalıyım ama beceremiyorum.
Sakin ol nanacığım, tabii yapamazsın. Çünkü bu yüzük olmadan dünyada sihir yapmam mümkün değil. Telaşla sana bunu vermeyi unutmuşum. Çok güzelmiş.
Sakın parmağından çıkarma, olur mu?
Peki Yüce Kulina, çok teşekkür ederim.
Neyse ben gideyim artık.
Ee, Makbuş bebeğini anlat.
Çok güzel bir bebekti. Söylemesi kolay olsun diye adını Nana koymuştum.
Nana mı?
Nana mı? Biz odamıza çıkıyoruz.
Biz odamıza çıkıyoruz.
Ne oldu şimdi bunlara?
Emre, ne var yukarıda?
Yok bir şey baba.
E kahvaltınız?
Sonra yaparız.
<laughs> Yaşasın, yaşasın, işte oldu. <laughs> Çocuklar, şimdi bana inanabilirsiniz. Dikkatli izleyin.
Emre, benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
E, e, evet.
Bana inanmamıştın değil mi küçük adam?
He, burnunu görebiliyor musun? Zaten görünmeyecek gibi değil ki kocaman. <laughs>
O kadar gülme. <laughs>